Selamlar. Evet, gelin bakalım, merhabalar. Size Yiğit ve Emre'nin evinden bağlanıyorum, sesleniyorum. Yiğit de Emre de yok. Evde yalnızım, PlayStation oynuyordum. Hem bir duyuru yapayım dedim, bir duyuru yayını olsun. Hem de bıraktım şaşırmayı hakkında konuşalım. Sorularınıza bakayım dedim. Saçlarım. Evet, uzatmaya bıraktım. Başlıyorum uzatmaya. Yani bir deneyeceğim ama. Yani şey demiyorum. Garantisi yok. Kesin uzatırım demiyorum. Şimdi biraz bıraktım, bir bakacağım. Şöyle ayırdım. Bakalım ne olacak uzayınca. Bıraktım şaşırmayı. Ee, evet, dün çıktı. Benim kanalımdan olmadığı için normalde alışık olduğumuz, alıştığımız ilginin alakanın altında bir ilgi alaka oldu. Ee, bıraktım şaşırmayı ya. Ee, Umut'tan Çocuklar kanalı. Ee, abonesi biraz az. Bence e, destek verin. Çünkü çok önemli, çok güzel işler yapıyorlar. Biz de destek veriyoruz bu saatten sonra. Onların yanındayız Cem Adrian'la beraber. Burnumun üstünde evet sivilce çıktı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar birkaç soru alayım şimdi. Cem Adrian'la düet gelecek mi? Yani evet, ölmeden Cem Adrian'la bir düet yapmak isterim. Şu an gündemimizde yok ama. Saçını kestirmekte neden ısrarlısın? Çok rahat çünkü. Yani şimdi duştan çıktım, saç spreyi sıktım yıllar sonra. Bir garip geliyor yani. Pek rahat değil. Pek rahat olmayacak yani. Yani rahat olmayacak ama bir bakayım kendimi nasıl daha iyi hissedeceğim bilmiyorum. Herkes kendini güzel görmek ister. Yani bir ısrarım falan yok ya. Saçları kısa yap kanka. Tamam kanka. Saçlar kısa dursun. Bak dün anket yaptım. Uzun çıktı. Azerbaycan'a konsere geleceğiz inşallah. Sağlığım nasıl? İyi. Birinci ameliyatın artık etkileri tamamen geçti. İkinci ameliyatta Şubat'ın başında olacak. Bu ne ameliyatı diye soracak olanlar olursa da apandisit alınamadı ilk e, şeyde. İlk ameliyatta apandisit alınamadı. O yüzden iltihabı alındı. İkinci ameliyatta alınacak. FIFA yirmi bir oynuyorsan birlikte oynayalım reis demiş. Can, Can e, yirmi, FIFA yirmi bir oynamıyorum. PES yirmi bir oynuyorum. Yiğit'in takımıyla, Haydarpaşa Numune takımıyla oynuyorum. Bulursanız oynarız. İyi de oynarım. Bıraktım Şaşırmayı şarkısını yazarken neler hissettin, hangi duygularla demiş Yaren Bora. Ee, Bıraktım Şaşırmayı şarkısını yazarken ya aslında bir dertleşme şarkısı oldu bence. Yani bayağı e, konuşur gibi bir şarkı yani. Konuşuyorum şarkıda. Yani o anki ruh halimi, o anki işte Mart ayında yazmıştım. O an ne düşündüysem konuşur gibi yazmıştım. E, elimde gitarla şarkı söyleyeceğim. Live session e, yapıyoruz biliyorsunuz. Onun da çekimleri önümüzdeki hafta olacak. Ocağın sonu ya da Şubat'ın başında başlarız.
yayınlamaya. Tabii tek gitar olmayacak ama yine sahnemizi bir şekilde YouTube'a aktarabileceğimiz bir etkinlik olacak, bir proje olacak diyelim yani. Proje çok sevmiyorum proje lafını ama öyle bir iş yapacağız. Emir neden bıyık bıraktın? <laughs> Güzel soru. Sadece Yasin berberim yani bıraktı. O kadar. <laughs> Başka hiçbir açıklaması yok. Hiçbir şey düşünmedim, planlamadım. Biraz bıraktı da bir dahaki sefer gittiğimde keser yani. Öyle çok planladığımız şeyler değil bunlar. Zemin ne zaman? Güzel soru. Zemin ne zaman biliyor musunuz? Ee, ocağın sonu diye planlamıştık ama galiba ocağın sonuna yetişmeyecek. Şubat'ın başı ilk haftası herhalde ben ameliyattayken çıkar diye düşünüyorum zemin. Şöyle diyebilirim bu soruya. Metin Pıhlıs gelmiş. Selam Metin. Sen de cuman hayır olsun. Teşekkür ederim. Bıyık yakışmış demiş. Bıraktım şaşırmayı konserlerde kendine yer bulacak mı? Şöyle. Bazı konserde yer bulacak, bazısında bulmayacak. Artık tek bir set listle çıkmayacağız konserlere. Planımız o. Birkaç set listimiz olacak. Konserden konsere değişecek. Zaten biz de sahnede çok sadık da kalmıyoruz set liste biliyorsunuz konserlerde. Yani enerjimiz ne e, isterse oraya gidiyoruz ama e, yani çok öyle eskisi gibi tek bir set listle çıkmayacağız. Bıraktım şaşırmayı, gerçeklerden kaçırmayı. Evet. E, Sileceğim hakkında hiç yorum yapmıyorsunuz. Bıyığım hakkında yaptınız. Pıhlı Ses klipte ciddi sarhoş muydu? Bu sorunun cevabını Pıhlı Ses size verir. Ben karıştırmıyorum. Şaşırmayı, gerçeklerden kaçırmayı, kendimi, her şey olması gerektiği gibi. Zemine memura falan klip gelecek. Zemine de gelecek, memura da gelecek. Tahminimce e, boşuna nefes tüketmeye de klip gelecek bence. Yani şimdi üçüncü şarkı ya o. Tam kestiremiyorum ama yani araya başka şarkı girer mi bilmiyorum. Belki bu arada güzel bir şey yazarız. Heyecanlanırız. Çok güzel hareketlerde olmak nasıldı? Biraz utangaç gibi. Tabii yani garip bir şey yani oraya e, orada olmak benim için ilginç bir şey. Çünkü hiç tiyatro yapmamış birisiyim. E, aynı zamanda hem şarkıyı söyleyeceğim, hem oyunu oynayacağım, hem de onların oyununu, o çalıştıkları oyunu bozmamam lazım yani. Bir de izleyici var orada. Tekrar da yok. Yani şey diyemiyorsun, ben yanlış yaptım bir daha yapalım falan deme şansı yok. O yüzden tabii çok aşırı rahat değildim yani. Kendi sahnem kadar rahat değildim.
Şeyleri kaçırmamam lazım. Mesela Safa'nın Nalan diye söylediği yerler var. Orada Safa'ya bırakmam lazım. O birinci gerginliği yaratan şey. İkinci gerginliği yaratan şey, tamam şarkıyı söyleyeceğiz bitecek ama ondan sonra replik var. Konuşacağım şeyler var. Onları unutmamam lazım. O yüzden çok rahat değildi. Eş dost izleyecek, akraba izleyecek, ilkokul öğretmenlerine kadar, ilkokul aşkına kadar herkes izleyecek yani T V'de yılbaşında. O yüzden normal hayatta komik biri misin? <laughs> Nasıl bir cevap verebilirim bilmiyorum. Bence ben komik biriyim. <laughs> Bana komikmişim gibi geliyor. Vallahi çok güzeldi. Zil çaldı. Bir kapıya bakıp geliyorum. Molly. Molly burada yanımda yatıyor. Şöyle Molly'yi göstereyim. Evet. Siz Molly'yi izlerken. Bir de şu yazılmış. Aynen buna cevap vereyim. Ee, skecin içinde olmayı konuştum. Yani Metin'le onu planladık. Yani skecin içinde olacağım diye. Yoksa orada sahne yapacağım ve şarkı söyleyeceğim diye konuşmadığımız için ben skeçte durdum ve gittim. Yani e, yılbaşında T V'de şarkı söylemek gibi bir planımız yoktu. Sadece skece konuk olup gidecektim. O yüzden o videonun altına yazmışsınız, Emir'i az tutmuşsunuz diye. Öyle bir şey yok yani, bana öyle bir şey hani az dur ya da çok dur diye bir şey söylenmedi. Sadece ben skece konuk gittim. Öyle bir planlamamız, tasarrufumuz yoktu. O yüzden kimsenin suçu yok. Ha, hayran kitlenden memnun musun? Bazılarınız ciddi sence çünkü. Zeynep Can. Zeynep, hayran kitlemden, yani dinleyen kitlemden diyeyim. E, memnunum genel olarak. E, çok nadir hoşuma gitmeyen şeyler görürüm. E, yıllardır. Şanslıyım ve diğer müzisyen arkadaşlarım da özenirler e, benim kitlemin e, kafası çalışan e, insanlardan olmasına. Bazı kıskanan arkadaşlar olurlar. Onlar derler ki e, seni işte e, yaşı küçükler, ergenler dinliyor derler. E, biz de on sekiz yaş sınırı olan konserlerde sold out yaparak onlara cevabımızı veririz. Bizi ergenler dinlemiyor. Ergen dinleyen ergenler de var, çocuklar da var. Ama bir yangınlı şiiri, bir Franco'yu, e, efendim bir muhalifi on iki on üç yaşında bir çocuk anlayamaz. Anlayan bir kitle varsa yaşları büyüktür. E, muhalifte ne anlatmak istediğimi, Sapa'nın klibinin alt metnini e, küçük çocuklar anlayamayacağı için kitlemiz küçük çocuklardan oluşmaz. Bunu herkese derler zaten. Rapçilere der ki seni sadece ergen erkekler dinliyor derler. Biraz duygusal müzik yaparsın, seni sadece ergen kızlar dinliyor derler. Bunu Twitter'da birileri diyecekler. Ee, o yüzden Sorun yok. Genel olarak dinleyen kitlemizden memnunuz. Biz de gurur duyuyorlar. Biz de onlarla gurur duyuyoruz. Karşılıklı bir sevgi, saygı e, ilişkimiz, tatlı bir ilişkimiz var biliyorsunuz yani. Fan sayfalar hakkında ne düşünüyorum? Yani e, bence kendi kimlikleriyle e, katılsalar Instagram'a, hayata, herkes bence kendi kimliğiyle ve kendi fotoğrafıyla katılmalı. Bir şekilde sevgilerini iletiyorlar. Ben de mutlu oluyorum ama e, yani fan sayfası açmak yerine bence kendi e, kimlikleriyle e, bize sevgilerini iletseler daha mutlu oluruz. E, onun dışında bazen paylaşıyorum fan hesaplarının yaptığı videoları. Onun fan hesaplarıyla bir alakası yok. Videoyu çok beğendiğim için ya da işte size bir şey anlatmak istediğim için, takipçilere bir şey anlatmak istediğim için o videoyu paylaşarak iletiyorum. Yoksa işte bana fan sayfası açılsın, Emir Can İğrek fan görünce işte evet benim fanlarım var hissine kapılmak çok tatmin edici değil. Yani çok önemli bir şey değil benim için. O orada egomu okşayan o durum aslında çok da önemli değil. Çünkü zaten egomu daha farklı şekilde tatmin edebiliyorum. Sıkıntı yok, sorun yok. Molly kaç yaşında? Molly dokuz yaşında, Emre Kaya'nın köpeğidir arkadaşlar. Kendisi artık yani bir köpeğe göre olgun. Bir köpeğe göre olgundur. Olgun bir kadındır Molly. Şu. İyisi. Genelde uyur. Emre'yi bekler, Emre'yi özler. Düşünür. Evet, evet. Sahte hesabım var mı? Nasıl ya? Yok sahte hesabım. Görüşürüz. Sizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.